Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 24 saat yatakta kalma challenge yapıyoruz.
Hayır. Yatma saatine kadar.
Evet, yatma saatine yani.
Hayır, 24 saat dediysek 24 saat. Merhaba arkadaşlar. Ayşe Sena ve Aras challenge yapacaklar. Yatakta kalma. 24 saat kendi yataklarında kalma challenge yapacaklar. Bir yataklarınızı tanıtın çocuklar.
Tamam.
Sonrasında hadi Aras yatağını tanıtır mısın?
Gelin. Burası benim yatağım.
Tanıtmıyorsan o zaman.
Gördüğünüz gibi.
Evet.
Burası da benim yatağım.
Burada
Evet. Şimdi çocuklar ben size 2 dakika süre vereceğim.
bir de anne bunlar genel eşyalarımız. Tablet ve peluş oyuncaklar var burada ve kulaklıklarımız. Bunlar genel eşyalar.
Evet, size tam tamına 2 dakika vereceğim. Ne kadar su, yiyecek ve ihtiyacınız neler varsa onları alabilirsiniz.
Bir şey. Yiyecek.
Onun dışında 2 dakika dolduktan sonra hiçbir şey alamazsınız. Ve 24 saat boyunca onları idare etmek zorundasınız. Evet.
Sana 1, 2,
Başlıyorum. 1, 2, 3. Evet. Ayşe Sena onlar neyine yarayacak? Onları neden aldın? Saat olabilir belki. Mutfağa gittiler sanırım.
hiçbir şey hadi. Arkadaşlar.
Aa, Aras ortadan kaybolmuş.
Dur. İçecekler bir de.
Suluğunu mu arıyorsun? Bence çantanda.
Bunları götürmem gerekiyor.
Oo, Ayşe Sena kuru yemiş getirdi. Halleyi getirdi. Aras hemen tabletine sarılmış.
Uyumak için. Şöyle.
Aras 24 saat boyunca yatağında kalacaksın. Aşağı inersen kaybeden sen olursun. O yüzden sadece tabletle olmaz ki. Suluğunu getir. Yiyecek bir şeyler getir.
Kazanan.
Üzerine bir
Hadi abur cubur, abur cubur yukarıda.
Anne kazanan 1000 TL alıyor.
Oo, gel bakalım ben sana yardımcı olayım. Gel gel gel. Sen bilemedin bu işi, gel. Bak ablan hepsini getirdi.
Anne yukarıda abur cuburlar var ama keki verme.
Tamam. Oo, Ayşe Sena suyunu da dolduruyor. Dur senin.
Bu çok önemli. 24 saat kalacak.
Aa, Aras'ın suluğu doluymuş. Bak çok şanslısın Aras. Tut tut tut.
Anne hayır, benim suluğum çantamdaydı ikide.
Ama 2 dakika dolmak üzere.
Anne yapmışlarım. Az.
Anne ben su istemiyorum.
Peçete gerekiyor. Benim sürekli burnum akıyor. Hastayım.
Şekerleri istiyorum.
Şekerlerini istiyorsun.
Evet.
Oo, Aras bak, Aras'ın şekerlerine bakar mısınız arkadaşlar?
Bak.
Hepsini buraya doldurmuş. Ne var bunlarda?
Kola şeker var. Bir de Santal Mentos var.
Oo, Fantalı Mentos var. Hadi Aras ama yavaş hareket ediyorsun. Bence sen aç kalacaksın.
Evet. Benim vakit geçirdiğim eşyaları hep yemek getiriyorum.
Gelmeyeceğim.
Bence Aras aç kalacak.
Anne ben bunu bıraktım.
Orası çok bilmiyorum. Dökülebilir. Sonra yere inemezsin bak.
Tam oluyor, tam oluyor.
Hadi inemezsen. İnemezsen ne olacak? Dökülürse. Sen yiyecek hiçbir şey getirmedin. Farkında mısın?
Yiyecek gitmeyeceğim.
Neden? Ama 24 saat burada kalacaksın. Açlıktan ölürsün.
Doğru soruyor anne.
Tabletimi de koyayım.
Günlüğümü alacağım.
Başka?
Günlük.
Başka?
Günlük
Kitap, kitap, kitap.
Zaman dolmak üzere.
Lip balm ruj.
Zaman dolmak üzere.
Kitap. Bütün kitaplar.
Kitap var mı hala ya?
Hayır, bunlar benim kitabım.
Aa, elime yok.
Zaman dolmak üzere çocuklar. Zaman dolmak üzere.
Ay daha dolmasın.
Evet. Çok az kaldı.
Anne ay.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Ay lütfen 5 dakika, 5 dakika. 1 dakika. Lütfen azıcık.
1. Bitti, bitti, bitti. Ayağını çek. Çek, çek seni, ayağını çek. Çek, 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 bitti. Evet, şimdi 24 saat boyunca yatağınızdan kim inerse cezalı olacak ve 1000 lirayı karşı tarafa verecek. Ya Aras harçlıklarından ablasına verecek ya da ablası harçlıklarından kardeşine verecek. Bakalım 24 saat boyunca ne yapacaklar?
Ben abone buraya koydum.
Şimdi size bir şarkı çalmak istiyorum.
O ne be?
Abi yanlış şey yap. Evet.
Aysena, sana bir soru sorayım.
Ne? Ödül getireceksin bilirsen.
Aras, bak sana da soracağım. Senin kulaklığın da burada. Ben karşıda durayım. Takın kulaklıklarınızı. Tak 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 tak.
Sanki bu bunun. Sanki bu bunun.
Ama bak dikkat et Aras, düşerse bir daha.
Yok. Sanki bu bunu yemek.
Anne hile! O anneyi ben almıştım.
Evet, o bir anda hileyle aldı. Ama inemezsin.
Anne!
Şu an inemezsin.
Yani ama hile vermesi gerek.
Benden yardım da alamazsın. Ben şimdi size sorular soracağım. Bu sorular size...
Anne bu bunu yemek istiyorum. Tamam mı?
Bilirse karşı taraf.
O bunun yemek.
Anne bilirse karşı taraf karşı taraftan bir şey alacak.
Aa, olabilir, evet, mantıklı.
Evet.
Bu kimi daha ben buraya koydum.
Aras. İlk önce kim soruyu bilerse.
Aras'cığım otur musun? Sen de kulaklığı tak. Şimdi benim cevaplayacağım şeylerde.
Ben kulaklığımı takmak istemiyorum.
Arkadaşlar benim soracağım. Oo, Aras mızıkçılık yapıyorsun. Neyse biz Sena'yla devam edelim. Ayşe Sena'cığım şimdi kulağına tak bakalım. Sağ taraf evet, sol taraf hayır olsun. Ne tarafta? Sağ tarafını bir göster önce. Evet, sağ taraf evet.
Tamam.
Sol tarafta hayır olacak. Şimdi Sena'ya bazı sorular soracağız. O bize kendini tanıtacak. Önünü döner misin Sena?
Anne bir saniye ver bana.
Hayır, inersen biter.
İnersen 1000 lira benim olur.
İnersen biter.
Senin 1000 lira.
Evet, inersen biter.
Yani.
Hayır. Bu böyle öyle yok.
Suyu yok ki onun suyu yok.
Suyu aa.
Susuz kalırız. <laughs>
<laughs>
Bu da tuzlu şey almış, kraker almış, susatır.
Evet. 24 saat boyunca asla dayanamazsın bence.
Oh. Ben dayanacağım.
Bence Sena kazanacak gibi bu durumu.
Ben dayanırım, ben dayanırım.
Tamam, şimdi Sena'ya sorular soracağım. Sonra Aras'a soracağım. Sena'cığım, okulu seviyorsan Sağ sevmiyorsan sağ.
Ben artık tohumu alabilir miyim ya falan?
Bir dakika tamam dur.
Ay ben artık tohumu düşürebilir miyim ya falan?
Sena. Aa, Aras lütfen ama yapma.
Yok yasak. Yasak yaparsan 1000 TL daha alırım.
Mızıkçılık yapıyorsun.
2000 lira olur.
Evet. Senacığım, kardeşini seviyor musun?
Ben artık yere yattık koyarak gideceğim. Hani ben yere yattık
Yani.
<laughs> Ya iki kulak ne demek oluyor?
koyarak gideceğim. Hani ben yere yattık koyarak gideceğim.
İki kulak yani.
Hayır bak burada love yok ki. Bu challenge. Yani ya sen kazanacaksın ya sen kazanacaksın.
Buna giymek için yapıyorum.
Aras'cığım kaybedersin. Tamam sen bilirsin. Aras kaybedecek.
Kaybetmeyeceğim.
Edeceksin.
Parayı kaybetmeyeceğim.
1000 liranı ablana vereceksin.
Hayır.
Aras yastıkları bassam bir yastıklar yerde.
Tamam.
Evet Aras kabul olmaz. Boşa hile yapmaya çalışma.
Bunları bir daha alamazsın.
İyileşmeye çalışıyorum.
Hayır bak hile yapmaya çalışıyorum diyor bir utanmadan. Evet ne diyorduk? Kardeşini seviyor musun? Evet. Odanı değiştirmek istiyor musun? Aa, arkadaşlar odası güzel değil mi Sena'nın? Daha 2 sene oldu. Bakın gardırobu, kitaplığı, ders masası böyle. Biraz karışık gibi panosu, yatağı.
Birini patlatacağım.
Kapısını da bak kendi süsle.
Gitti.
Oo Ayşe Aras gitmiş. Aras kaybettin. Aras kaybettin. Aras kaybettin. Ayşe Sena kazan. Alkışla Ayşe Sena. Alkışla alkışla alkışla. Kulaklarını da havaya dik. Kulaklarını da havaya dik. Evet kaybetti. Kaybetti.
Kaybettim.
Kaybettin Aras.
Parasını
Aras kaybetti. Nerede? Kaybettin, indin çünkü. Evet arkadaşlar şimdi veda ediyoruz videomuza.
Hayır.
Abone olmayı, like atmayı, zile basmayı unutmayın.
Hangi vermeden?
<laughs> Kaybettin.
Bay bay.
Evet arkadaşlar part 2 videosu çekiyoruz. Aras kaybettiği için çok sinirlendi.
Hayır ya.
Hayır hayır hayır.
Kaybetmedim.
Kaybettin. İnmek yasaktı. Hayır Aras.
Yatak değil, yatak değil.
Aras yasaktı.
Su içmeye gideceğim ben ya.
Hayır Ayşe Sena lütfen kardeşine yapma. Ama bak kurallar sert.
Hayır, kaybettim.
Aa, sert.
Kaybettim. Değil.
Aras S'leri söyleyemediği için S'lere H diyor. Kurallarımız çok sertti.
Ya.
Sen kaybettin. Kaybettin.
Kaybetmedim.
Kaybettin. Kaybettin.
Ezberim kaybetmedim.
1000 liranı ablana vereceksin. Tabii bu 1000 lirayı biriktirmesi Aras için çok zor olacak. Aras'ın her günkü harçlığı 10 TL. Artık birazcık abur cuburlardan fedakarlık yapacaksın değil mi Aras'cığım?
Benim param var ki.
Evet paraları çık bakalım varsa. Peşin peşin alalım seni.
Gerçek paraları vermem. Vermem.
Ver ver.
Vermeyeceğim.
Nerede bunlar? Anne cüzdanı boşalmış.
Oo parasının hepsini saklamış. Aras babasının eski cüzdanını kullanıyordu. Evet başka bir Aras'ın bozuk paraları vardı bir yerlerde.
Bunu da vermem.
Ama o paralar yetmez ki bize.
Ben onu biriktirdim.
Biriktireceksin, ablana borcunu ödeyeceksin, tamam mı? Çünkü sen kaybettin.
Hayır.
Ama inmek yasaktı. Ablan indi mi?
İki defa alacağım.
İki defa olmaz. Niye?
Dur.
Niye attın onu yere?
Yok.
Vermeyeceğim.
Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Bye bye.
Hayır.